Sevgili seyirciler, şimdi e, kardeş ülke Azerbaycan'a gideceğiz. Azerbaycan Karabağ Zaferi'nin birinci yılını kutluyor. Şehit ve gazilerin unutulmaması için de ülkede çeşitli noktalarda kermesler düzenleniyor. Şimdi büyük ilgi gören Zafer Kermesi'nde de e, orada elde edilecek gelir şehit yakınlarına ve gazilere bağışlanacak.
Konserler düzenleniyor, hediyelik eşyalar sergileniyor.
Karabağ Zaferi'nin birinci yıl dönümü dolayısıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Zafer Kermesi düzenleniyor. Kermes kapsamında sergilenen askeri araçlara çocuklar yoğun ilgi gösteriyor.
Yarmarka ərazisində.
Kermeslerde zaferi yansıtan hediyelik eşyalar, kitaplar, askeri giysi ve malzemelerle araçlar sergileniyor. Kermes süresince her gün Azerbaycanlı sanatçılar da sahne alıyor. Yarışmalar ve çocuklar için eğlenceli etkinlikler düzenleniyor.
Bu formatda yarmarka ölkəmizdə ilk dəfədir keçirilir. Satışdan əldə olunan gəlir Yaşat Fonduna ianə olunacaq. Şəhid ailələrinin və müharibə əlillərinin təminatına dəstək olmaq məqsədi ilə.
Etkinlik Yaşat Fonu, Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve Bakü Valiliği'nin aralarında bulunduğu kurumların desteğiyle Hazar Denizi kıyısında bulunan Milli Park'ta yapılıyor. Gencinden yaşlısına birçok Azerbaycanlının yoğun ilgi gösterdiği kermes dokuz Kasım'a kadar açık kalacak.